Hicr Suresinin fazileti üzerine konuşmak, benim için gerçekten heyecan verici bir konu. Hicr Suresi, Kur'an-ı Kerim'in 15. suresi ve birçok derin anlam barındırıyor. Bu sure, hem tarihi olayları hem de insanın ruhsal durumunu ele alıyor. Özellikle, bu suredeki mesajlar, hayatımızda karşılaştığımız zorluklarla nasıl başa çıkabileceğimiz konusunda bize önemli ipuçları veriyor. Hicr Suresi, adını Hicr kavminden alıyor. Bu kavim, Allah'ın gönderdiği peygamber olan Salih'in uyarılarına kulak asmayan bir topluluktu. Onların hikayesi, aslında bize bir ders niteliğinde. İnsanoğlunun kibir ve inatla nasıl felakete sürüklendiğini gösteriyor. Bu sure, Allah'ın kudretini ve insanların bu kudrete karşı gelme çabasının sonuçlarını gözler önüne seriyor. Ayrıca, Hicr Suresi, sabrın ve dayanıklılığın önemini vurguluyor. Hayatın getirdiği zorluklar karşısında sabretmek, insanı güçlendirir. Bu sureyi okuduğunuzda, Allah'ın her zaman yanında olduğunu ve zorlukların geçici olduğunu hatırlıyorsunuz. Bu, ruhsal bir rahatlama sağlıyor. Bir diğer önemli nokta, Hicr Suresinde Allah'ın rahmetinin genişliği. Surede, Allah'ın merhametinin ve bağışlayıcılığının ne kadar büyük olduğu anlatılıyor. Bu, insanlara umut veriyor. Ne olursa olsun, Allah'a yönelmek ve O'ndan af dilemek her zaman mümkün. Bu, insanın ruhunu besleyen bir anlayış. Hicr Suresinin bir başka özelliği de, insanları düşünmeye teşvik etmesi. Sure, insanın yaratılışı, evrenin düzeni ve Allah'ın varlığı üzerine derin düşüncelere dalmamızı sağlıyor. Bu tür düşünceler, insanın manevi gelişimine katkıda bulunuyor. Kendimizi sorgulamak, hayatın anlamını aramak, bu sure sayesinde daha da derinleşiyor. Son olarak, Hicr Suresinin fazileti, onu düzenli olarak okumanın sağladığı manevi huzur. Bu sureyi okumak, insanın kalbini arındırıyor ve ruhunu besliyor. Her bir ayet, bir teselli kaynağı ve bir rehber niteliğinde. Hicr Suresini hayatınıza dahil etmek, sadece manevi bir deneyim değil, aynı zamanda günlük yaşamda karşılaştığınız zorluklarla başa çıkma konusunda da size yardımcı olacaktır. Hicr Suresi, sadece bir metin değil, aynı zamanda bir yaşam kılavuzu. Onu anlamak ve hayatımıza uygulamak, ruhsal bir yolculuğa çıkmak gibidir. Bu sure, bize sabrı, umudu ve Allah'a güvenmeyi öğretiyor. Unutmayın, her zorluk bir fırsat barındırır. Hicr Suresini okuyarak bu fırsatları değerlendirebiliriz.